Agalar, ufak bir reklam var. Eğer D L satın almak istiyorsanız bizzat benden sadece dokuz liraya hızlı ve güvenilir bir şekilde D L satın alabilirsiniz. Eğer D L satın alacaksanız yapmanız gereken şey açıklama kısmındaki Discord sunucuma katıldıktan sonra Devam Ki Shop kanalına gelmek. Burada botu kullanarak D L satın alabilirsiniz. Botu nasıl kullanacağınızı öğrenmek istiyorsanız da buraya bir video linki bıraktım. Bu videoyu izleyerek botu kullanabilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde. Zaten botun bir zorluğu yok yani. Kolay bir şekilde botu kullanabilirsiniz. Agalar selam. Herkes hayalet yakalamanın, ghost avlamanın ne kadar karlı olduğunu biliyor zaten. Eğer bu taktiği bilmeyenler varsa kartlara bıraktığım videodan taktiği izleyebilir, öğrenebilir, yapmaya başlayabilir. Eğer siz de ghost yakalayarak V L kasıyorsanız, bu taktiği uyguluyorsanız tabii ki de benim world'üm olan Hayaletçe World'üne geliyorsunuz. Burada bakın kapılar var. Kırmızı kapılar hazır world'ler. Bu kapılara girerek ghost yakalayabilirsiniz. Burada bana da destek olmuş olursunuz. Raid beş atmayı da unutmayın. Şimdi videoya geçebiliriz. Agalar herkese selam, hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi bir tane main world yapmaya karar verdim. Yanında selam var zaten, onunla beraber yapacağız. İlk başta şunu söyleyeyim, main world yaparken tamamen bir tane world'den kopya çekeceğim. Yani kendim bir şey dizaynlamakla uğraşmak istemedim. Daha kolay, daha kısa sürsün diye gittim bir tane Google'dan baktım, işte bir tane resim buldum. Güzel bir main world seçtim. Zaten yazarsanız siz de Growtopia main world ya da işte Growtopia main, main world design tarzında bir şeyler yazarsanız karşınıza bir sürü main world çıkar zaten. Ben de o şekilde bir tane buldum. Güzel olanlardan işte seçtim bir tanesini. Birazdan onu yapacağız. Hatta siz de benimkinin aynısını yapabilirsiniz. Yani benimki diyorum ama ben de kopya çektim işte. Benim yapacağımın aynısını yapabilirsiniz. Hani çok fazla abartılı bir şey değil ama güzeldi. Gayet yeterli bir şeydi yani. Ben de onu seçtim, yapacağım şimdi. Bu arada blok olarak yani kopya çektiğim adam değişik bir blokla yapmıştı. O biraz pahalı olduğu için ben birazcık daha ucuz bir blok olan Clouds'da yapacağım. O da gerçi çok ucuz bir şey değil. on tanesi bir V L'ydi herhalde yani en son öyleydi. Onunla yapacağım. Clouds'u ben seviyorum. Çok güzel duruyor. Onun dışında siz daha ucuz olsun istiyorsanız benim önerim olan bir tane granit diye bir blok var. O blok bu tarz main world'lerde işte çok güzel duruyor. Onu deneyebilirsiniz. Hem de otuz tanesi falan bir V L. O, o kadar çok ucuz değil ama çok da pahalı değil ama şeyler var. Normal işte renkli bloklar falan var. Onları biliyorsunuz. Onlar iki yüz tanesi falan bir V L oluyor. Bayağı ucuz oluyorlar ama onlar bence çok güzel durmuyor bu tarz world'lerde. Neyse şimdi World'ü size göstermeyeceğim. Yani kopyasını çekeceğim. Resmi göstermeyeceğim. Yaparken göstereceğim. İlk başta böyle bir altı yüz tane falan clothes blok gerekecek. Gidip onları alalım. on tanesi falan bir V L. Dediğim gibi fiyat. Neyse hemen blokları falan, hatta gereken her şeyi alayım ben buraya droplayayım. Ondan sonra world yapmaya başlayalım. Oraları zaten hızlandırırım, gösteririm. O zaman gerekli olan malzemeleri alıp geliyorum hemen.
Agalar, World'ün son hali bu şekilde. Anlatayım hemen yukarıdan başlayıp. Burada büyük bir bölüm vardı. Ama adam buraya gitmiş işte on tane falan vent koymuş, çok kötü duruyordu. O yüzden ben başka bir şey yaptım. Bu şekilde koltuk falan koydum. Hani takılma tarzında bir şey olsun dedim. Vent'le yani kocaman alanı işte o kadar ventle doldurmaya gerek yok zaten. Shop World değil sonuçta. Main World olduğu için bu şekilde bir şey yaptım. Aşağıda buraya bir donation box alanı koydum da burayı kapatırım herhalde. Gerek yok şimdilik donation'lara falan. Sol tarafta da aynı şekilde bir mailbox alanı var. Buraya da gelirsiniz. İşte benim hakkımda, kanal hakkında, videolar hakkında yorumlarınızı, düşüncelerinizi burada belirtirsiniz. Zaten ben burayı arada okuyacağım. Alt tarafta da bakın burası boş kalmasın diye vent şimdilik ventle koydum, ventle doldurdum ama buraya bir şey, yani satmalık bir şey koymam galiba ventlerin içine yani. Öylesine dediğim gibi boş kalmasın diye koydum. Aynı şekilde karşısına da kapıları koydum. Burada da işte mesela hayalet falan var. Videolarda beraber yaptığımız world'ler, yani beraber dediğim size gösterdiğim world'ler, videolar için yaptığım world'ler falan var. Direkt oraya gideceğiz. Mesela burada da B F G World var. Onun dışında R S P Shop açacağım. O da çok yakında zaten. Buraya da kapısını koydum. En altta da bakın şurada zaten bir V I P alanı var. Bu arada V I P satmayacağım. Yani işte elli V L vereceksiniz, V I P'ye ekleyeceğim tarzında bir şey olmayacak. Tamamen arada World'e geleceğim. World'de birileri varsa onları kapıya ekleyeceğim. O şekilde tamamen kafama göre olacak yani. Şu sol ve sağ tarafta ikişer tane manken koydum. Mankenlere de böyle saçma sapan bir şeyler, setler koydum işte. Bu da aynı şekilde boş kalmasın diye. Yani boş kalınca biliyorsunuz bu tarz world'lerde kötü duruyor. O yüzden ben de kafama göre bir şeylerle doldurdum. Neyse, World bu şekildeydi. Düşüncelerinizi, World hakkında düşüncelerinizi yorumlarda belirtirsiniz zaten. Ama hani böyle zaten videonun başında demiştim ben, çok şaşalı bir şey olmasına gerek yok. Sırf böyle main world'üm var diyebilmek için bir world yaptım. Siz de işte benim gibi aynı kafadaysanız bunu yapabilirsiniz ki yaparken bence granit kullanın. Granit çok güzel duruyor bu tarz world'lerde. Ben de aslında granit kullanacaktım da cloth daha güzel geldi. Neyse, bu video bu kadardı. Dediğim gibi yorumları, videonun ve World hakkındaki yorumları aşağıya bırakırsınız. Özellikle World hakkındaki yorumları bekliyorum. Neyse, videoyu burada kapatayım artık. Video like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.